Ekrem İmamoğlu'nun için geldik. Huzur için geldik. Milletimiz, devletimiz için kalkınsın yavrular. Aç kaldı.
Kaç yaşındasınız?
Seksen. Seksen kuzum.
Geçinebiliyor musunuz?
Hayır ol.
Bak ablam, engellileri oraya alıp oturtturuyorlar.
Bir çiftçilik maaşım var, çiftçilik. Eşimin o da vefat etti, kirasını kestiler. Sekiz milyon alıyorum. Ev kira neyle geçinirim?
Emekliyim. Maaş yetmiyor. Ondan bundan para topluyorum. Neredeyse mendil açıp para toplayacağım. Yok böyle bir şey. Ekonomi bu gidişle hiç düzelmez. Bir tahmin diyorlar, enflasyon tahmini. Bugün başka, yarın başka, o bir gün başka. Hiçbir şey tutmaz. Enflasyon tutmaz.
Hak için, hukuk için, adalet için, Ekrem İmamoğlu için. Tencereler boş. Herkes perişan. Ben emekliyim ama hiçbir şey alamıyorum. Artık sadece aldığımız ekmek, simidi bile alamıyoruz. Bir yere gidip çay içemiyorum. Yeter artık. Yeter. Erken seçim istiyoruz.
Geçinemiyor, geçinemiyor artık, geçinemiyor. Çocuklarımın geleceği için buradayım. Artık geçinemiyoruz. A K P'den bıktık, nefret ediyor.